Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Top yükseklik kazandı. Çok hızlı bir gol. Süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Gol geldi, gol geldi. Acaba bomba kimi? Tekmeyle değil, top buz oldu. Üstte top kaybı, işte gol. Yol şaştı. O kadar kolay değil dedi. Zıp zıp zıplıyor. Rakibin işi zor. Güzel çıkardı. Havadan vurdu. İşte bu kadar. Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Top yanıyor. Kaleden dumanlar çıkıyor. Çok zevkli bir maç oluyor. Oyuncuların süper güçleri hala beklemedi. Ve gol! Ağları deldi. İyi vurursa gol olur. Gol, gol, top filelerde. Şansını üst taraftan deniyor. Sahada çok hareketli bir oyuncu var. Maçta şimdi son 45 saniye. Maalesef kendi kalesine gol attı. Gol olup yağıyor. Sürekli zıplayan bir oyuncu var. İzlerken biz yorulduk. Kafa vuruşu geldi. Golü engelledi. Maçta mükemmel bir gol. Acaba oyuncular son süper tam 90'a taktı. Oradan golü var. İyi bir vuruş gelmedi. Zıplıyor. O nasıl bir şut? İyi vurursa gol olur. Gol, gol, gol. Güzel bir kafa vuruşu. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Kendi kalesine attı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Allah'ım, gol! Şansını üst taraftan, gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Çivi gibi çaktı. Golü üstten arıyor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Gözler artık hakemde. Sahalarda görme, kafayla attı. Gol, gol kafayla. İşte son düdük. Maç